Yol demişken yine yolla ilgili şehir merkezindeki bir başka gelişmeye geçelim. Ee, geçtiğimiz haftalarda önce Adalet ve Kalkınma Partisi yönetiminden e, bir öneri gelmişti Yaşar Kemal Caddesi ile ilgili. Geçtiğimiz günlerde de AK Parti İl Başkanı Zihni Çalışkan bu öneriyi bir kez daha kamuoyuyla paylaştı. Eskişehir şehir içi trafiğini rahatlatmak adına Yaşar Kemal Caddesi ile ilgili bir öneride bulundu. Ve Adalet ve Kalkınma Partisi temsilcilerinin bu önerilerine Büyükşehir Belediyesi bir açıklama yaptı, bir cevap verdi. Dedi ki zaten o caddeyle ilgili çalışmalar şimdi değil, iki bin yirmi yılında başladı.
Bir süredir iktidar partisi yerel yöneticilerinin Yaşar Kemal Caddesi'nin uzatılarak Seyit Gazi yoluna bağlanmasının şehir içi trafiğini önemli ölçüde rahatlatacağına yönelik gündemde yer alan açıklamalarına karşılık Büyükşehir Belediyesi'nden de bir açıklama geldi. Konunun AK Parti yerel yöneticileri tarafından gündeme getirildiği ve önerildiği şeklinde yansıtıldığına dikkat çekilen açıklamada, Büyükşehir Belediyesi tarafından Yaşar Kemal Caddesi'nin uzatılmasına yönelik çalışmalara zaten geçtiğimiz iki bin yirmi yılı içinde başlandığı belirtildi. Bu yolun bulunduğu bölgede yürürlükte olan imar kanunları doğrultusunda Odunpazarı Belediyesi tarafından imar uygulaması yapıldığı ve Eskişehir Büyükşehir Belediye Encümeni'nin kararıyla da parselasyon planının onaylandığı bildirildi. Söz konusu uygulamanın da Eskişehir Kadastro Müdürlüğü'nde kontrol aşamasında olduğu belirtildi. Açıklamanın devamındaysa kontrol işlemlerinin tamamlanmasına müteakip tapu tescil işlemleri de tamamlanarak Yaşar Kemal Caddesi'nin uzatılacak bölümündeki araziler kamu eline geçecektir. Açıktır ki söz konusu alanların özel şahıslara ait olması nedeniyle yerine getirilmesi gereken iş ve işlemler vardır ve bunlar belli bir zaman almaktadır. Ancak Yaşar Kemal Caddesi'nin uzatılmasına yönelik çalışmalara geçtiğimiz iki bin yirmi yılı içinde başlanmıştır ifadelerine yer verildi. Açıklanan bu hususlar doğrultusunda teknik çalışmaların tamamlanması sonrası bahsi geçen yolların yapımının zaten Büyükşehir Belediyesi'nin iş programında bulunduğu, yapımı tamamlanarak hizmete alınacağı belirtildi.